Now turn up.
Merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle birlikte YouTube'da nasıl e, görüntülenme kasacağınızı e, anlatacağım. Şimdi başlayalım. İlk önce ben bu e, verdiğim linkten indiriyorsunuz bunu. E, ve sonra e, bir tane e, şey buluyorsunuz, video buluyorsunuz. Ben kendi videomu yapacağım, bir görüntülenme. E, şey, oraya e, yukarıdaki linki kopyalıyorsunuz şurada. Ama şeyi kopyalıyorsunuz sadece. E, nasıl desem, E T P P S kısmındaki şeyi kopyalıyorsunuz e, videonuzun. Sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Buraya videonuzun kaç görüntülenmesini yazıyorsunuz. Kesinlikle önermiyorum bunu. Buraya da kaç saniye izlenmesini izlesin. Mesela bir görüntülenmede şu kadar izlenecek. Mesela ben e, şöyle on yazayım. Buraya disable proxy use kalıyor. E, buraları çevremeyin. Şuralar böyle. Start viewing diyorsunuz. Ve arkada video çalmaya başlıyor. Bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi
Arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte
C S G O videomu yaptım. Şu anda bakalım on yedi görüntülenmesi var. Refresh atalım. Hop, on sekiz oldu. Şimdi tekrar refresh atalım. Ee, olmadı bu kez. Bir dakika. Şimdi e, refresh atayım. on dokuz oldu.
Bugün sizlerle birlikte
Ee, ama üç yüzden fazla yapmayın, yoksa videonuza e, telif hakkına gider. E, gördüğünüz gibi yirmi oldu.
Ben Emre, bugün
E, beni izlediğiniz için teşekkür ed- ederim. Daha çok bunun gibi e, YouTube'la hakkında, hakkı YouTube hakkında video istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz ve e, yorum da atabilirsiniz. Kanala abone de olun tabii ki. E, videom bu kadardı. E, bu arada otuz bir abone var. Cenabet rakam. Neyse, video bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. İndirme linki aşağıda.